Hemen o kemâlatına bel bağlar, güvenerek der ki, bu kemâlât beni kurtarır, yeter diye bir derece rahat eder. Filan yerde bir Kur'an kursuna yardım etmiştim. Üç tane talebe okutmuştum. Zamanında şu kadar zaten namaz kılmıştım, şimdi kılmadığıma bakma. Hemen eskide yaptığı o ufak tefek o ibadetler, bir de acaba hakkıyla yapabildim ki çok zor, hemen ona bel bağlar. Onlar beni kurtarır diye. Halbuki amale güvenmek ucuptur. İnsanı dalalete atar. Allah muhafaza. Yaptıklarına güvenmek. Peygamber aleyhissalatü vesselam bile yaptıklarına güvenmiyor ki. Günde yüz defa tövbe istiğfar ettiği değil mi? Hadislerde var. Günde yüz defa. Bu bizim bildiğimiz. Sabahlara kadar ibadet ediyor, namaz kılıyor. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki ya Resulallah, sen zaten ahir zaman peygamberisin. Sen zaten cennetliksin. Sen günahsızsın. Niye bu kadar kendini helak ediyorsun? Artık dizleri yar olmuş. Ayakta durmaya mecali kalmamış. Ya Ayşe diyor, Rabbine daha fazla ibadet eden bir kul olmayayım mı diyor. Ya Fatıma diyor, senin baban bile olsam seni kurtaramam diyor. Ya. Diyor ya, babam müftüydü, dedem Diyanet İşleri Başkan Yardımcısıydı. İşte olmuyor ya. Sen nesin peki? Sen neredesin? Sen ne yapıyorsun? Ya.